vardı. İskenderun'dakiler bilir. Onun yanında gitar satan bir yer vardı. Gitar satan yerin adını unutmuşum. Yanındaki yerin adını unutmamışım. Güzel. Oraya sürekli giderdim. Gitarlara bakardım. Elektro gitarlar çok hoşuma giderdi. Sonra pembe gitarlar çok hoşuma giderdi. Ama alamamıştım. Çünkü bilmiyorum, sanırım çok pahalıydı o döneme göre. Aslında 100 TL falandı ama o zamanın parasıyla demek ki çok paraymış ki ben alamamıştım. Hala bir gitarım yok ve hiç gitarım olmadı. O yüzden gitar öğrenmek istiyorum. En büyük hayalimdi. Ama küçükken hiç gidememiştim kursa. Şimdiki çocuklar, yani sizler çok şanslısınız. Öykü özellikle çok şanslı. Ben Öykü'ye var ya, daha bırak gitar çalmayı, yani gitar hayali kurmayı, ama gitar aldım mesela. Öykü'nün gitarı var. Küçük böyle bir tane. Bebek gitarı ama. Benim gitarım yok hala dedim ya. Sonra Öykü'nün var senin de olmuş oluyor demeyin. Öykü'ye göre küçük şu boy. Hatta o gitarı şeyde kullanmıştık sanki. Bir Asoka mıydı? Neydi? Bir akımda bir şeyde kullanmıştık onu. Onu ben sonra Öykü'ye verdim senin olsun gitarı öğren diye ama tabii hevesi şu an için yok gibi gitara. Piyano öğreniyor Öykü. Gece gizlice okulda kaldığımız videoda da gördünüz zaten. Okulunda piyano var ama gitar yoktu sanırım. O yüzden piyano öğreniyor. Piyano kursuna gidiyor. İleride kendi şarkılarını söyler mi acaba Öykü? Valla ben ilk gitar öğrenmek istiyorum. Sonra belki ben de Öykü gibi ya da Öykü öğrensin, ileride bana Öykü öğretsin piyanoyu. Bu arada şarkının ismini söyleyeceğim. Herkes ekran tıklasın 1 milyon like olduğunda. Yeni video kanalda. Gidip baktınız mı? Kimler yeni videoyu gördü? Şu an Gamze Karta kanalında, benim kanalımda. Gidip görenler, bildirimleri açanlar gülene tıklasın. Haberim yoktu, hemen uçuyorum videoya diyen hep gloss. Ben gloss kadınıyım. Ay düşme Allah için bu durmuyor arkadaşlar. Bu beni sinir ediyor. Bunun altını niye böyle yapmışlar? Hiçbir yerde sabit kalmıyor. Bak. Ben bunu böyle koyacağım. Böyle de durmuyor. Ha, tamam durdu. Aşırı güzel bir ruj. Rengi. Ben kendime bayağı ruj alacağım. Ruj süreceğim artık. Hep gloss sürüyorum. Hep gloss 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 olmaz bence.
600 kişi videoyu görmüş, 300 kişi daha videoyu görmemiş. Kaç dakikası var, gidip bakıp bana söyler misiniz? Kanalda videomuz başlıyor. Bugün ben Barbie ve Ken oldum. Ben olmadım Ken. Ken başkası oldu. Ken gerçek Ken'di. 11 dakika mı kalmış sadece? Harika. O zaman herkes ekran çift tıklasın. 250 bin like olmuş. Böyle 1 milyon like'da şarkımın adını söylerim. Yeni şarkımın adını. Yeni şarkının klibi bu arada hızlı çekeceğim. Çünkü kış geliyor. Ve üşümeye hiç niyetim yok. Hiç niyetim yok. O yüzden şöyle bu ayın sonuna doğru her şey bitmiş olacak. Şarkıyı falan size dinletirim büyük ihtimalle. TikTok'a falan yüklerim. Hatta böyle yavaştan bir akım yapmaya başlarız. Ama yayınlanma tarihi Ekim'e kalabilir. Yani ortalama bir tarih verecek olursam Ekim'in ortalarına doğru yeni şarkım yayınlanacak. Dayanamıyorum artık. Hadi 1 milyon like yapın da şarkının adını söyleyeyim. Daha doğrusu şarkımın adını beraber seçelim. Ama aramızda da değil uçurum var. Çözülmesi gerek türlü sorunlar. Bu sözleri ileride bir yerden duyacaksınız. Bilemiyorum kimin şarkısı. Bilemiyorum. Belki de şu an yayında olan birinin şarkısıdır. Belki Yeniden çok güzeldi. Bence Belki Yeniden'i geçecek bir şarkı yapabilir miyim bilmiyorum. Çünkü benim en top şarkım. Yani en yükseldiğim şarkı. Böyle kendi şarkılarım arasında şu ana kadar en sevdiğim Belki Yeniden. Bu şarkımdan da bence Belki Yeniden daha güzel. Ama tabii bunun kararını verecek olan kişi sizsiniz. Bu şarkıda daha çok eğleneceksiniz. Üzülmeyeceksiniz. Oktay abi. Oktay abiniz yayında değildir bence. Bakayım. Yayında mı? Değil. Yayında değil. Ama her dakika yayın açmıyordu. Ben de her dakika yayın açmıyorum. Kaç dakika kaldı videonun başlamasına? 400 bin like yaptınız bile. Kaç dakika kaldı? Barbie ve Ken videosunun Ne oldu biliyor musunuz? Barbie ve Ken videosunu anlatayım size birazcık. Biz videoyu çekiyoruz. Ben böyle yaşlı bir amca yanımızdan geçiyor. Adam yürüyemiyor. Ben adama hi Ken dedim. Adam bana böyle ters ters baktı. Ama yanındaki el salladı. Videoyu izleyince görürsünüz. Ama olsun, onlar da Ken. Yaşlılar Ken değil mi? Sonuçta onlar da bir zamanlar gençti. En yakıştırdığın YouTuber çift. Mehmet'le ben. Yok ki YouTube'da çift. Yok ki. Sevgili olan yok ki arkadaşlar.
Belki yeniden bana annemi hatırlatıyor. Böyle söyleyince ben üzülüyorum ve böyle şarkı yaptığım için de üzülüyorum. Vallahi size bir daha böyle şarkı falan yapmam ha. Ben takipçilerimi ağlatmak için mi yapıyorum böyle şarkıları? Mutlu olmanız lazım. Üzülün diye yapmıyorum ki bu şarkıları. Makedonya'dan selam. Selamlar. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Daha bir şey yapmadım ama ben Amerika vizesi alacağım. Ve oraya gidip gezmek istiyorum. Hatta bir planım var ama yetişir mi bilmiyorum. Daha doğrusu Amerika vizeleri ne kadar sürede çıktığıyla ilgili de hiçbir bilgim yok. Çünkü Amerika'ya daha önce hiç gitmedim. Ama Cadılar Bayramı'nda Amerika'da olmak istiyorum. Yetişebilir miyim bilmiyorum. Yetişemem büyük ihtimalle. Bu sene olmasa da seneye olur. Ama bu sene yetişir mi?
Şarkı dinleteceğim mi?
Bilen var mı? Şarkıyı dinletmeyeceğim.
Dinlet. Bir kere dinlet.
Hayır, hayır.
Başını ya başını başını.
Hayır. Mehmet dinlet diyor. Hayır.
Başını başını.
Emin misin?
Ama bir kere değil. Tamam başını.
Ama hayır, benim sesimle değil ya.
Olsun olsun. Bir kere dinlet. Yok, sor. Sor öyle dinlet.
Bence dinletmeyin. Benim sesimle değil, daha kayıt almadım. Şarkının kaydına salı günü gidiyorum. Instagram'dan falan zaten story atarım. Bence benim sesimle duyun. Yani ilk benim sesimle duymanızı istiyorum. Herkes dinlet diyor ya. Zaten biliyorum size sorunca herkesin dinlet diyeceğini. Şöyle yapalım, şarkının adını seçelim beraber. Bak 1 milyon like olduğunda şarkının adını seçecektik. 1 milyon like olmadan size şarkı dinletmeyeyim. Ama şarkının adını birlikte seçelim bu yayın. Belki bir sonraki yayında zaten kaydı almış olurum. Hatta bugün ben belki arayayım. Siz de gidin darlayın. Deyin ki bugün Gamze ablayı çağır. Eğer müsaitse gideyim kaydı bugün alayım arkadaşlar. Artık zaten şarkı yaptığım her yeri biliyorsunuz. Mahzen'i biliyorsunuz. Belki biliyorsunuz. Klip çeken Yusuf biliyorsunuz. Oktay'ın yazdığını biliyorsunuz. Yani bayağı şarkıyı birlikte yapıyoruz aslında. Gidin böyle darlayın. Yusuf'u da darlayın. Bir an önce klibi çek yayınla diye. Ama bence benim fikrim daha belki yenideni yeni yükledik. Ve hala Trend 2'deyiz. Yeni bir şarkı çıktı. Takipte değil, teşekkür ederim. Yeni çıkan yani şarkılar çok güzel olduğu için onlar şu an 1'de. Onlar çıkmamış olsa biz hala 1'deydik. Ama hala 2'de olmak da bana gurur veriyor. Çünkü 10 gün boyunca Trend 1'de kaldık. Şu an Trend 2'deyiz. Yeni şarkı için bence birazcık erken. Zaten klip çekmem, kayıt almam falan en erken bir ayı bulacak ama bence bu ay değil, Ekim'in ortalarına doğru şarkıyı yayınlayayım. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum. Size sorsam yarın diyeceksiniz. Şimdi şarkının adını birlikte seçiyoruz. Hazır mısınız? Söyleyeyim mi? <coughs> Sizce şarkımın adı Çal Oynasın mı olsun? Yoksa söylemek istemiyorum. Şarkıyı alıp geleceğim. Bir dakika bekleyin.
Geldim. Anketi açıyorum. Bilmiyorum dinleteceğim mi? Önce şarkının adını seçin. Tadımız kaçmasın diyenler gülene tıklasın. Çal oynasın diyenler üzülene tıklasın. Şarkımın adı tadımız kaçmasın mı olsun, çal oynasın mı olsun? Sizin kararınıza bırakıyorum. Tadımız kaçmasın hadi çal oynasın. Keyfim yerinde hem de nasıl. Aklımdasın hep aklımdasın. Alın size şarkıyı dinletiyorum şu an, canlı söylüyorum ya. Başkasının söylediğini dinletmek yerine şu an size canlı söylüyorum. Daha ne istiyorsunuz? Tadımız kaçmasın hadi çal oynasın. Keyfim yerinde hem de nasıl. Şarkının adı ne olsun? Tadımız kaçmasın diyenler gülene, çal oynasın diyenler üzülene. Çal oynasını istemiyor musunuz? Kimse katılmadı. Emin misiniz? Son kararınız. Çal oynasın olmasın. Bu arada çal oynasın daha böyle bir şarkı zaten hareketli olacak bu arada. Müziği falan da hareketli olacak ve dans koreografisi olacak. Bu dans edeceksiniz şarkıda. O yüzden çal oynasın olursa daha böyle bir insanların dans edesi gelir ve daha hareketli gibi olur gibi geliyor. Bilmiyorum. Son kez soruyorum. Bir daha soruyorum. Bu konuşmayı yaptıktan sonra bir kere daha sorayım size. Tadımız kaçmasın diyenler gülene, çal oynasın diyenler üzülene. Barbie ve Ken videosunu da Özgür'le yapacaktınız. Ben o videoyu Özgür'le çekmeyi çok istedim. Çünkü Barbie bu tarz videoları hep Özgür'le çekiyorum. Biliyorsunuz hatta Özgür'le konuşmuştuk. Özgür de story atmıştı. İki tane Barbie kostümü yoktu. Yani farklı bir Barbie kostümü vardı. Normalde ben şey düşünmüştüm. İki Barbie oluruz Özgür'le ben. Bir tane de Ken olur. Ama kostümden sadece Türkiye'de bir tane varmış. Yani birebir aynısı. Daha farklısı olabilirdi ama ben öyle istemedim. Çünkü birebir bu kostümü beğendim ve Barbie'nin gerçek filmdeki kostümü bu. Ken'in de bu. O yüzden farklı bir kombinle bu videoyu çekmek istemedim. Tadımız kaçmasın mı? Çal oynasın şu an bayağı bir yükseldi. Çal oynasına da bir yükseldiniz şu an. Oktay'la mı? Hayır, bu şarkıyı tek çıkarıyorum. Oktay da sırada tek bir şarkı çıkaracak. Birazcık daha düşünelim. Daha çünkü şarkının çıkmasına bir aydan çok süre var. En az bir ay var. Siz de düşünün. Ben de size böyle yayınlarda sorayım, sorayım, sorayım. Bence ortak güzel bir karar vereceğiz diye düşünüyorum. Şarkıyı çok beğeneceksiniz ama. Videomun başlamasına kaç dakika var bakabilir misiniz? Gidip izlemem lazım. Herkes YouTube'a Gamze Karta yazsın. Barbie ve Ken olduk videosu başlıyor.
Bir telefonunu verebilir misin? Videoma bakacağım. Öykü söyleyecek mi? Hayır. Takipte değil. Teşekkür ederim. Tıklayabilirsem takip edeyim aşkım. Karta Zehra. Takip ettim. Teşekkür ederim. Şarkıyı açtım Mehmet. Dinleyin. Tadımız kaçmasın, hadi çal oynasın. Keyfim yerinde hem de nasıl. Aklımdasın, hep aklımdasın. Sensiz geçen her anıma yazık. Tadım kaçmasın, çal oynasın. Keyfim yerinde hem de nasıl. Aklımdasın, hep aklımdasın. Sensiz geçen her anıma yazık. Kapat, kaç. Al işte. Ya niye böyle bir şey yaptın Mehmet? Ya arkadaşlar şarkıyı duydunuz ya. Ama sadece başını duydunuz. Hiçbir yerini duymadınız başka. Ama beğenmezseniz çıkarmam yani. Çıkarma dinlemem derseniz tabii ki de çıkarmam yani. Güzel diyenler gülene tıklasın. Beğenmedim diyenler üzülene tıklasın. Herkes ankete katılırsa da sevinirim. 3000 kişi, sadece 1000 kişi ankete katılmasın ricam. Şuradaki bir tuşa basacaksınız yani. Hatta tuş da değil, dokunacaksınız. Hep aklımdasın olsun. Hep aklımdasın da olabilir şarkının adı. Tadım kaçmasın. Çal oynasın. Hep aklımdasın.
Bir daha açıyorum.
Üçünden biri. Son kez dinliyoruz ve ismini beraber seçiyoruz.
Bir daha açıyorum.
Aç Memoş.
Kayıt alabilirler.
Açın ekran. Başlıyor. Müzik değişecek bu arada. Daha çok şey değiştireceğiz. Yeni şarkım. Kaçmasın, hadi çal oynasın. Keyfim yerinde hem de nasıl. Aklımdasın, hep aklımdasın. Sensiz geçen her anıma yazık. Tadım kaçmasın, çal oynasın. Keyfim yerinde hem de nasıl. Hep aklımdasın. Sensiz geçen her anıma yazık.
Video başladı.
Videomuz başladı mı? Gidip bakabilir misiniz? Ona göre ben de gidip izleyeyim. Şarkıyı da paylaşabilirsiniz, izin veriyorum. Hepinizi de çok seviyorum. Video başlamış. O zaman hep birlikte YouTube'a gidiyoruz ve TikTok'tan baskın yapıyoruz. Tamam mı? TikTok'tan geldik. Baskın vakti yazın. Barbie ve Ken videosu başladı. Sizi seviyorum. Ben de gidiyorum içeri izlemeye. Televizyonda izleyeceğim. Buradan da bakacağım. Canlı sohbette yazdığınız her şeyi